Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre Nevşehir il genelinde iki gün daha yağışlar devam edecek. Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir Merkez, Acıgöl, Avanos, Derinkuyu, Gülşehir, Hacıbektaş, Kozaklı ve Ürgüp ilçeleri için yirmi yirmi dört Ekim tarihlerini kapsayan beş günlük yeni hava tahmin raporunu yayınladı. İl genelinde Perşembe günü sağanak yağış, Cuma günü ise merkez yağmurlu, Acıgöl, Derinkuyu, Ürgüp ve Gülşehir ilçelerinde ise hafif yağmurlu bir hava bekleniyor. Avanos, Hacıbektaş ve Kozaklı'da Cuma günü parçalı bulutlu hava bekleniyor. Cumartesi, Pazar ve Pazartesi günleri il genelinde az bulutlu ve parçalı bulutlu hava bekleniyor. Merkezde sıcaklıklar Perşembe on bir on altı, Cuma sekiz on iki, Cumartesi bir on üç, Pazar iki on altı ve Pazartesi sekiz on yedi derece olması bekleniyor. Önümüzdeki beş günde en düşük sıcaklık eksi iki derece ile Cumartesi günü Ürgüp ilçesinde görülmesi bekleniyor. Cumartesi günü Derinkuyu eksi iki derece, Gülşehir ile Acıgöl eksi bir derece, Avanos, Hacıbektaş ve Kozaklı sıfır derece olacak.